Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cedkan Aykut. Dostlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Agartha sıfırdan Okçu serisinin beşinci videosuyla ee, başlıyoruz. Şimdi gelişmelerden bahsedeyim. yetmiş skillimizi açtık arkadaşlar en son. Aslında bayağı oldu açalı. dört beş gün oldu ama video çekemiyorum bu aralar. Kurs vesaire derken vakit bulamıyorum. Ee, seksen level olmuştuk zaten biliyorsunuz. Şimdi yavaş yavaş spell topluyorum. Diğer skill'lerimizi de açıyoruz. Farm ata ata ee, diğer skill'lerimizi de açacağız. Şimdi arkadaşlar onun dışında neler yaptık? E, all takılarımızı tamamlıyoruz. Kastığımız tüm parayı e, hiçbir şekilde zaten çekmedim. E, takılarıma yöneldim. Şöyle elf belt aldım. Dual S M aldım. Diğer takılarımı da yapacağım. Burada da old Kürsenek var. Onun dışında bir gelişimimiz yok. Şimdi bugün de farm atacağız. Dünün payı geldiği zaman spell alıp skill'lerimi açacağım. Yani biraz zorlu bir süreç oluyor bizim için. Direkt kastımızı karaktere yatırıyoruz ama çok da kasamıyoruz bu aralar. Çünkü dediğim gibi hem vakit sıkıntım var hem de e, biliyorsunuz C Z'de hani belirli slotlar var. Her zaman da farm olmuyor. Biraz darlama oluyor. Bakalım bugün neler yapacağız. Umarım güzel olur bizim için. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. İyi seyirler. Arkadaşlar golem slotuna gidiyoruz klanca. Bakalım golem slotunda bilmiyorum. Biraz zor okçularla ama deneyeceğiz şansımızı. Ee, şöyle şunları kısalım. Belki şans yüzümüze güler. Bakalım. Gidelim bakalım ne olacak. Arkadaşlar şöyle S G slotuna geldik. S G slotu boştu. Bakalım şöyle yavaştan S G slotumuza başlıyoruz. Buradan biliyorsunuz güzel çöp atıyor. Booster bu da var. Bakalım. Devam ediyoruz videomuza.
Okçu kesin atak kırdım.
Wolf atıyorum.
Attım attım devam.
Ulaş tektin havada.
Manasını çektim Priest'in. üç beşteyim
Gitti, başka ver, isim ver.
Priest'i görmüyorum.
Yok bende.
Bende var, bendeyim, kafasındayım. Priest'teyim.
Diyorum oraya.
Attım kanka. Gitti mi?
Değdi değdi tur.
Diğer.
C C aldım C C'mi.
Priest alma.
Priest bir tek bende mi görünüyor?
Manasını çektim.
Evet.
Bende de var.
Bende yok.
Önden bir body block yapacağım şunu.
C P'ye daha var.
Oraya. Ah be, sıkıştı. Sıkıştı şimdi.
Sıkıştı sıkıştı. Lan nasıl geçti buradan?
Nerede?
Bizim
Tamam, öldü.
Dostlar şöyle e, kaosumuza girdik. Bu arada slottan çıkan dropları sonradan toplayacağız. Kaostan sonra. Bakalım buradan. Hop bir K T. O şunu da aldım. Bunu da aldım. Hop. Hemen ikincisi. <laughs> Bakalım ya, alırız umarım. Şans biraz. Arkadaşlar şöyle e, kaosumuzdan ayrıldık. Gene mavi kutumuzu alıyoruz. Kanadımızı şuraya koyalım. Güzel. Gayet iyi ilerliyoruz. Şimdi farm'a devam edeceğiz. Bakalım şu dropları toplasınlar. Ne kadar drop çıkmış söyleyeceğim zaten. Devam videoya. Buradan bir arkadaş yazmış. S V yazmış. Hemen S V atalım. Videodan sonra atayım. Arkadaşlar iki M nakit artı on iki tane T S kastık bugün. on iki T S üç yüz kırk çarpı on iki diyelim.
Ee, dört M burası. Doğru değil mi? Çarpı on iki. Bir de iki M nakit altı M kasmışız. Yani biraz düşük. Yapacak bir şey yok. Bir de kutu aldık işte. on beş M diyebiliriz. Kutuyla birlikte. Devam ediyoruz. Bakalım bugün başka neler yapacağız. Dostlar şöyle shell'leri kırıyordum. Ee, son shell'den bus alıyoruz. Buradan da bir busumuz oldu. üç tane shell var dedim kırayım. Çok da kayıt açmaya gerek yok dedim ama <laughs> bu sattı. Şansımıza iyi. Yani iki tane deko gibi düşünebilirsiniz. Bu sattığını bilmiyordum bu arada. Daha önce denk gelmedim shell'lerin bu sattığına. Bunları atayım. İyi, bir tane de busumuz şuradan ayıralım. Kaydı açmışken kapatmayalım beyler. Hemen şuradan bugün bizim shell, e, çitinlerimiz var arkadaşlar. Ben bunları vakit kaybetmeyeyim diye artı altı yaptım. E, yani bir sürü, daha doğrusu on beş tane falan artı bir vardı. altı tanesi geçti. Hatta yedi tanesi geçti. Ben bir tane bastım. Şöyle arayı da bırakalım. Ama Agartha birde basmak istemiyorum. Çünkü upgrade yapan yok burada arkadaşlar. O yüzden ben bunu sonra basayım ya. Üstümüzde dursun. Ben e, savaştan sonra, işte B D V'den sonra geçeyim. Agartha ikide veya üçte basalım. Arkadaşlar B D V'ye girdik. Bakayım şöyle parti fena değil gibi ama dur bakalım ne olacak. Hemen bir S V atalım. Birleme bende değil. Bu arkadaş da Wolf attı. Şu arkadaşa da bir S V. Telopumuzu açtık mı? Tamam. Ben elimden geleni yaptım. Beyto bizim partide mi? Değil. Karşı taraf aldı hemen altarı.
Kör gözünü
Şu arkadaş çok yiyor biraz. Buff'ımız yok sanırım. Adamlarda D B var ya. Bizimkiler gidip gidip ölüyor. Ben de öleceğim. Buff daha yeni geliyor. Yani bilmiyorum ya. Ah. Sterling. Beni doldurdu. Ben öleceğim muhtemelen. Ölmedim. Bir kür. Kür atmıyorlar. Yapacak bir şey yok. bir üç beş gir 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 gir. Keseriz bunları da.
Çok hata yaptılar. Böyle agresif oynamamak lazım. Da adam çok iyi şey atıyor ya. D B atıyor. Kimse bunların D B'si helal olsun. Ya şu şu Jagi. Ulan nasıl dolduruyor beni? Ben bundan ayrılmayacağım. Kürümü alayım. Şuna baksana, adam nasıl dolduruyor ya. Böyle bir şey görmedim ben. Sürekli saptor saptor. Nasıl bir D B bu? Çift D B muhtemelen beyler. Çek artık adamı, çek be. Buff yok. T P ya, mage çok kötü. Vallahi sıkıldım. Birisi arena atsın diyor bu da. Öldüm gene. Bak. Humanlar böyle abi işte görüyorsunuz. Arena at çık. Bir dene kardeşim, yüz seksene yüz on iki. Sanki burası üç yüz, burası yüz yani. Hemen arena at çık. Yani ben Karus'la oynadım. Hiçbir şekilde şey yok yani. Dur. Evet dostlar, tekrardan merhabalar. Şimdi şu pencere yakalamayı açalım. Arkadaşlar şöyle şey olur ya, e, şimdi artı sekiz artı dokuz basanlar olur ya, onlar gibi dizdim. <laughs> Artı altı çok üst üste geçerse basmam da. Eğer ki böyle, e, şey bir absürt bir şey olmazsa hepsini deneyeceğim yani. Onu söylemeye çalışıyorum sabahtan beri. <laughs> yedi tane item varmış. Şu benim şurası uğurlu yerim. Şu iki kapı arası. Heh, şurası. Ben burada basıyorum genelde. Questlerimi falan hep burada basardım. Buraya geliyorsun. Ekranı çeviriyorsun. Oturuyorsun. Tamam. Şimdi şu altı da kapatalım mı? Şurayı da kapatalım. Çocuk inşallah açık değildir. Bilmiyorum. Buranın hangisi daha değerli, hangisi daha düşük onu da bilmiyorum. Ama tahminimce Priest e, donluk değersizdir. Kafalık değersizdir diğerlerine göre diyorum. E, Priest çitinden başlıyoruz arkadaşlar.
Şöyle itemlerimizi gösterelim. Warrior kolluk artı altı. Priest e, kafalık artı altı. Warrior kafalık artı altı. Priest e, bot artı altı. Göğüslük artı altı. Glaive artı altı. Ve çitin e, donluk artı altımız var. Şimdi hiç acele etmeden şöyle başlıyoruz. Artı dokuz item basar gibi. Ya hak deyip birini gönderdik. Bakalım artı yedi veriyor mu bize? Evet, ilki artı yedi oldu. Güzel. Güzel. Yani şu ana kadar e, yaptığımız şey masrafı çıktı. Şunun masrafı çıktı. Şimdi diğer Priest çitinimizi şurada ikincide gönderelim. Orta şeyde bir tane preview yapıp hemen ardına bunu da basıyorum. Bakalım bu geliyor mu arkadaşlar? Bu gelmiyor. Hiç sıkıntı yok. ikide bir gayet iyi. Ee, Priest göğüslü atacağım. Şöyle bir tane preview yapalım. Sizce gelir mi? üç tane hissettim ben bunda. üç tane preview yapıp öyle göndereceğim arkadaşlar. Hemen bir tane daha yapıyorum. Siz de yorumlarda yazmayın şimdi. Artı dokuza mı basıyorsun sanki kardeşim, bir yedi basacaksın diye. Olsun, yeni serverda hepsi değerli. Evet, ikinci artı yedi Priest çitinimiz geliyor. Gayet güzel. Hiç sıkıntı yok. Şimdi gelelim botumuza. Bot değerli arkadaşlar. Bot geçsin lütfen. on M civarı ediyor. Botun geçmesi önemli şimdi. O botu hissettiğim bir yere koyacağım. Orada hissedemedim. Oraya niye koydum onu da bilmiyorum. iki. Preview yapmadan bekleyeceğim abi. Hissettiğim an basacağım böyle. Siz de <laughs> bekleyin. Şaka yapıyorum. Şimdi bunu da verirse güzel olur. Vermezse de sağlık olsun. Tamam, hiç sıkıntı yok. İki tane daha e, çitinimiz var. Bir tane de glaive'imiz var. Hiç sıkıntı yok. Kafalık mı kolluk mu daha çok eder? İkisi de aynıdır muhtemelen diye düşünüyorum. Hemen kolluğumuzu şöyle koyuyorum. İki preview yapıp alıyoruz çitin yedimizi. Hop. Bunu da gönderdik. Artı yedimizi ver bakalım bize. Vermedi. Tamam. Sağlık olsun. Bunlardan biri daha geçmesi lazım. Yani en azından birini daha ver bize. Anvil. Bizi buradan şey bırakma yani. Bak M S'lerden bizim zaten mahvetti bizi ya M S'lerde. Bir önceki videoyu izlemek isteyenler arkadaşlar hemen yukarıya kartlara koyuyorum. Oradan izleyebilir. Yani info da vermeyeyim izlemeyen arkadaşlarım için ama gerçekten bitirdi bizi M S'ler. Bunu da yediye gönderdik. Bakalım kafalık geliyor mu arkadaşlar? Bu da gelmedi. Glaive'imiz var. Glaive'imizi atalım.
Ee, bu da on M ediyor sanırım. Olsun, gelmese de sıkıntı yok. Glaive'i nereye koyayım? Hiçbir yerde hissedemedim biliyor musunuz? Gene üç preview atacağım. Bakalım Glaive'imiz gelecek mi? Şurada hissettim ya nedense. Bir dakika. üç tane preview yapıp oraya koyup tekrar atacağım arkadaşlar. Şu an burada hiç hissedemedim. Yani yanarsa da orada yansın. Sıkıntı yok. Aynen. Burayı çok fena hissettim. Bunu da bastım, attım tor. Aa geldi. Sevindiğine göre aynen. İyi, kötü değil. Kötü değil. üç tane şeyle ayrıldık buradan. Ee, hemen bir parçalara bakalım da Priest'ler geçti olsun. Priest otuz eksi yedi nokta beş yirmi iki buçuk M karımız var. Ee, güzel. Fena değil yani, iyi. Hiç yoktan iyidir. Diğer parçalar geçseydi onlar da iyi olurdu ama yirmi iki buçuk M kötü bir rakam değil. Hiç kendimizi üzmüyoruz derken D C olduk. Çok güzel. Şimdi tekrardan serverımıza girelim. Şimdi arkadaşlar ben A F K kalacağım. Bunları pazara koyayım. Daha sonra ee, bosslar oynayacağız. Saatimiz sekiz buçuk, dokuz buçuk, on buçuk, on bir buçuk. üç saat kadar bir mola yapacağım. O arada Y D S sın-, şeylerim var, derslerim var İngilizce. Onları çalışırım. Videomuza devam ediyoruz. Bu arada şunu da tekrar hatırlatırım. Ee, videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın dostlar. Devam ediyoruz. Dostlar tekrardan merhabalar. Şimdi boss saatimiz var. Bakalım bosslardan drop alabilecek miyiz? Şöyle e, bir dakikamız kalmış. Güzel bir şeyler bekliyorum. Biliyorsunuz bir önceki videoda Glass Belt almıştık arkadaşlar. Şöyle bir Iron Neck'imiz var artık değil mi yani? Uzun zamandır bir drop al alamıyoruz yani. Şimdi üç dört gün oldu. <laughs> Bakalım. Şöyle Discord'umuzun sesini de açalım. World basın.
Yedi.
D C Flash.
dört, üç, iki, bir hazır.
D F bende.
Dragon Tut var. Boş.
Herkesi buraya topladılar.
D F'ye atla, D F'ye atla.
Atlıyorum.
Oğlum D F nerede? Bir anda bıraktım.
Tito, Tito da. Tito da.
Tito, Tito, Tito.
Ne bileyim Brahman'a koştum yani Brahman kesiyorlar diye. S Q kimdeydi?
Kim atladı lan?
S Q kimdeydi?
Var burada. Atlasana oğlum.
D F çöl.
Ney? Kime atlıyoruz hocam? Söyle, onu söyleyeyim bana.
D F çöl ajan atla.
Kankacığım.
Öldü bile.
Öldü mü?
Siz ne yapıyorsunuz oğlum? S Q, D F. Evet.
S Q nerede? S Q.
D F öldü.
Ben S Q numaram D F diyor.
D F öldü, tamam.
<laughs> Dur. S Q gören olmadı.
Ya acı.
Tamam. D M'yi tamamen giriyorum, dolaşıyorum.
Sağ var mıydı S Q?
Hop Talos. Atla bakayım babaya.
Ice Stall'da yoktu.
Atlıyor muyuz bir Ece'ye?
Tepeye çıktım ben.
Bir dakika, birazcık daha alın. Birazcık şey yapın.
Sanma burada. Kasadri.
Şöyle bir atlayın bir. S Q'yu bir arayın.
S Q bende atla.
Tamam atlayın ya. Dur. Bekle ajan. Bekle burada.
Bekliyorum.
Bekle.
Yasin'e atladım. Yasin buradaymış zaten.
Atlayın Yasin hocam.
Hop tık. Tık.
Hop nek. Tık.
Bak bak. Bak bak.
Hadi oğlum.
Ne yapıyorsun sen öyle tık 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 hayırdır? Tık tık iyi günler.
Kanka bak. Tık.
Eks-
Ben gelene kadar bir evil keseyim dedim.
E V kesiyor bu da. Nasıl bir manyaksın sen amına koyayım ya.
<laughs> Ne kadar yemek kesiyorum.
Bir ex Raptor alsak.
Heal, heal please heal. Buradan Iron Belt alacağız.
Abi.
on, on milyarlık item adam X-Raptor'un derdine düşmüş.
Bak bak bana bak Ulaş bak görüyor musun? Bak bak. İzliyor musun?
Hop yürüyorum. Tel
Tık.
Hadi bir glass daha al.
attım şimdi.
Deyip duruyor.
Tık.
Şizofren herif manyak.
Haydi oğlum kemik.
Amına
Tık.
Tepe'ye giden var mı?
Ice Tepe'ye bakamadım ben D S'lerin ortasında.
Zor tuttum kendimi.
Tepede şey vardı ya.
O zaman sen niye Ice Tepe'ye gitmiyorsun kardeşim? Sen niye troll'e giriyorsun?
Atla atla hızlıca atla deyince.
Dragon Tut vardı.
Amına koyayım.
Buraya.
Oğlum atladım T P S C'm gitti. Ne olacak şimdi?
Benim de gitti ya. Ajana atla. Şey.
Benim de.
Sen atla atla. Niye atla atla diyorsun sen şimdi?
Benim de.
Yasin.
Akıl sağlığı yerinde olan insan yok klanda.
Yasin.
Benim de.
<laughs>
Siz ne yaşıyorsunuz kral?
Yasin.
Yani iki saat aranızdan ayrıldım.
Nasıl?
Ne oldu? Ne yaşandı burada?
Arkadaşlar şöyle klan Isilyon kesmeye geldik. X klanıyla beraber. Bu arada ee, Ex Makine'ye selamlar. Videoyu selam Cedkan yazmış. Video çek, çıksın izleyeceğim. Ee, Isilyon keseceğiz. Pelerinimizin rengi değişecek. Kırmızı yapacağız inşallah, bakalım şöyle güzel bir kırmızı. Bayağı kalabalığız bu arada. Şöyle iki klan, e, iki klanın da Isilyon'unu keseceğiz. X klanına da selamlar. Buradan izleyenler varsa onlar da Mele ekip sanırım. Gayet güzel bir ekipleri var. Hepsinin başında X X yazılı. Levelleri de seksen. Aynen. Raptorlar falan gayet güzel. Şimdi dostlar ya Mirage çok güzel durmuyor mu? Warrior'da ben çok seviyorum. Bilmiyorum. Çok hoşuma gidiyor Mirage. Çok güzel duruyor abi. Allah Mirage çok iyi duruyor. Şimdi e, Isilyon'umuzu keselim. Daha sonra bakalım devam ediyoruz videomuza. Evet. <laughs> Çağlar abi ne yazmış? <laughs> Ben videoyu kapatmıştım. O ara bana mesaj atmış da. <laughs> Ya. Bu arada buradan Pasif Samsun'da elli beşe selamlar yazmış. <laughs> Çağlar abim selamlar bu arada. Çağlar abim bir tanedir. İsilyon'u keselim. Şöyle güzelce bir bedenimizi alalım. Aha çekti.
Öldü ama.
<chuckles>
<laughs> Kim öldü?
<laughs> İstiyor.
Bak, çıkamıyor. Biz tek tek keserdik kanka bunu.
Hmm. Olsun, adamlara da şey yapalım ya. Son vuruş.
Kutu bizde kalacak biliyorsun değil mi?
Evet. Kanka son vuruşu adamlara salın.
<laughs> Geç mi kaldın?
Bir şey olamaz ya. otuz yaşında adamız, yaptığımız işlere bak anasını s**.
Ama bir şurada uzun eşek olsa oynamaz mıydık Real'de?
Ya.
Oynarım kanki.
Ne var be ya, kırk yaşında adam yastık oluyor ama.
Vallahi oynarım.
Olayı ben başlattım gene zaten.
<laughs> Yastık çağlar.
Oh.
Kılıç topuz mu?
Yok mu buradan? Abi ilk, yok mu buradan ilkini ağzından sokup en sonundan çıkar? Zülfü kaçsana birader, sana yapamam.
Neydi o? Öyle bir film var. Kırk ayak mıydı?
Tamam.
Kırk insan mıydı?
Bak buradan bir koyacağım ağzından. En sonda kim var birader?
Ben geçeyim abi en son.
Geç bakayım. Senden çıkartacağım onu.
Atlayın lan atlayın. Ajan atla.
üç deyince domalın.
Allah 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 geliyor. Çat çat çat.
bir, iki, domal.
Tak. Tek mi çift mi?
Tito trade at, para ver.
Çok güzel.
Ver hocam, ver ver ver. Kaç para?
Evet dostlar, videomuzun sonuna gel- geldik. Ee, drop alamadık zaten, siz de gördünüz. Bence gayet güzel bir gün geçirdik. Ee, biraz şanssız olsak da farm anlamında olsun. Kötü değildi gene. Hiç yoktan iyidir. Upgrade'de falan biraz toparladık. En azından günü çıkarttık diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadar size içerik çıkarmaya çalışıyorum. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizden tek bir ricam var. Abone olup videoyu beğenmeniz. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ee, onun dışında başka söyleyebileceğim bir şey yok. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.